Arkadaşlarım, ördeklerin sabah saldım ve saatler şu an dokuzu geçti halde. Ördeklerimizi yeni saldım sokağa. Evet, onların özel bahçeleri var. Böyle bahçe içinde, otlar içinde, çalılar içinde geziyorlar. İşte böyle yerlere yumurta yapıyorlar. Dün akşam bu yumurtaları görmedim çünkü geç kapattığım için görmedim. Şimdi böyle üç tane ördek yumurtası taze taze dündenmiş bunlar. Tabii şimdi yeni gördüğüm için göremedim tabii. İşte böyle güzel güzel. Doğal köy hayatı. İşte böyle ördekler. Müthiş. Harika. Seviyorum bu yaşantıyı. İnanılmaz güzel. Harika. Motive oluyorum ve mutluyum şu anda bu hayatla beraber. Ramazan'la Köy Hayatı. Yeni videolarla sizlerle birlikte olacağım. Görüşmek üzere.